Evet arkadaşlar, bugün Roblox hesabımızı çaldırmaya çalışacağız. Evet, Roblox hesabımızı çaldırmaya çalışacağız. Bugünkü oyunumuz bir virüslü bir oyun. Roblox'ta ama. Başladık. Hadi bakalım. Evet, şu an arkadaşlar oynadığım oyun. Aa, telif yiyeceğim. Hayır hayır hayır. Müzik. Müzik kapatılmıyor ki, telif yiyecektim. Ya müzik nereden kapatılıyor ya? Açalım, bir şey olmaz, telifi yiyelim. Çaylar var arkadaşlar. Çay. Önemli. Virüslü oyunumuz bu böyle. Ne kadar korkunç olabilir ki? Aa, yapıyorum. Yemin billahi yapıyorum. Yap. Aman anasının gözü or çocuğu. Sonda niye ölüyorsun? Üf ya. Hayır. Atlamayacağım. Anam. Oğlum çayının boyunu niye kocaman yapıyorsunuz? İnsan bir küçük yapar. Anam. Hop. Tamam, yaptım. Okey. Hadi hadi, yaptım. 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 Oha. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Okey. Hesabım gidecek. Ana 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 ana. Parti mi? Aha, nereye geldik? Ana. Nereye geldik lan? Ana. Tower'a geldik, şu kule yok etme oyununa. Ne var lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır? Hayırdır lan? Oğlum. Önünü. Ne var lan? Ne var? Kodumun çocuğu. Senin ağzına sıçarım. Vur. Aa, parkur oyunu.
Bunlar bot değil mi? Hobi yapalım mı? Oo. Oh yeah. Anan. Bir süre ne diyorsun oğlum? Anan lan. Ne diyor lan? Ne diyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Lan bir siktir. Selamünaleyküm. Ananı satmayayım. Gelme. Ne oldu? Ya amına koyacağım. Sahte lan bu. Aa, inanmayın, sahte. Ev var. Eve girelim hadi. Eve girelim. Evde bir bok yok. Geri dönelim. Oğlum ben ne yapacağım burada? Bok mu yapacağım? Sıçacağım mı? Ne yaptınız? Ne? Ne oldu lan? Yarrak piçi. Yarrak piçi. Papağan görse senden korkmaz ya söyleyeyim. Papağan sen papağandan korkarsın. Anladın mı? Anladın mı papağan? Sen papağandan korkarsın. Onu öldür mü? Şu yukarıdakini mi? İyi öldüreyim. Bottu ki bu. Ya bu bot. Ay öldürdüm. Lan ben öleceğim. Bu ölmeden.
Al öldürdüm. Ananı satayım. O çocuk. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor abi? Çık çık çık. Çık çık arkadaşlar, böyle oyunlara sakın girmeyin. Hesabınız GG olur. Ben girmedim valla. Arkadaşlar sakın siz de girmeyin, hesabınız GG olur. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Çok kısa bir video zaten. Oğlum al. Sakın denemeyin, hesabınız GG olabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.